Herkese merhaba, ben Alper. Bugün M bir işlemcili MacBook Air'ın inceleme videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Videoyu izleyenlerin yüzde doksan beşlik bir kısmı kanala abone değil. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda da bu videoyu beğenip paylaşarak da algoritmada öne çıkmamı sağlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu bilgisayarla ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kullanıyorsanız deneyimlerinizi de yazabilirsiniz bu arada. Şimdi ilk önce bilgisayarımızın tasarımıyla başlayalım. Tasarım daha çok iki bin yirmi ve öncesi MacBook Air tasarımlarına benziyor. Ekranla devam edelim. Ekranımız on üç nokta üç inçlik bir boyuta sahip ve iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksellik bir oranımız var. Yani on altıya on ekran diyebiliriz buna. on altıya onluk bir ekranımız var. Tabi ekranımızın önünde bir cam var, onu da söyleyeyim. Yani bu direkt Windows'lardaki bir plastik bir ekrana sahip değil, cam bir ekrana sahip. Ama size şöyle söyleyebilirim, ben üç yıldır bu makineyi kullanıyorum ve hiçbir şekilde ekrandan bir sıkıntı yaşamadım. Yani ekranım çizildi bu arada. Yapabileceğim bir şey yok onun için. Ekran koruyucusu alabiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Farklı markaların ekran koruyucuları var. Ama ekran koruyucusuz kullanmayı tercih ediyorum ben bilgisayarımı. Ve bundan dolayı da ekranım çizildi. E tabi şu anda daha kötü durumda olan bilgisayarlar da var bu arada. Hani alüminyum kasa bir bilgisayar olduğu için bu ekrandan daha çok kasanın da önemi var. Kasanın çerçeve tarafına bir darbe gelirse hasar yiyebilir. Yani ekran gidebilir daha doğrusu diyeyim. O yüzden dikkatli kullanmanız gerekiyor bu tip bilgisayarları. Hani haldır uldur sağa sola atmayın diyorum yani sadece. Onun dışında ne yaparsanız yapın. <laughs> Ekranımızda iki K'lık bir ekran olduğunu söyledim. Aynı zamanda ekranımızın renk doğruluğu D C I P üçün yüzde doksan sekizini destekliyor ve S R G B renk uzayında yüzde yüz yirmi beşini destekliyor. Renk doğruluğu olarak da çoğu profesyonel monitörlerle aynı renk doğruluğuna sahip olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi bilgisayarımızın klavye tarafına, yani kasa tarafına gelelim. Klavyeden önce şu yandaki hoparlörleri ele almak istiyorum. Hoparlörlerimizde delikler var. Sol tarafta bu arada mikrofon var. Haberiniz olsun. Yani MacBook'un hoparlör deliklerinin oradaki sol tarafa doğru yatarsanız sesiniz daha fazla çıkar. Ama hoparlörlerimizin de güzel olduğunu söyleyebilirim. Hani tamam, iki bin yirmi model bir MacBook bu. Hoparlörleri geliştirilmeli bu arada, kimseye yalan söylemesin. iki bin on sekizden beri aynı hoparlörleri kullanıyorlar. Ama hoparlörleri ne eksik ne fazla, tam ortasında diyebilirim. Tabii ki de siz buna bir hoparlör takabilirsiniz, öyle de kullanabilirsiniz. Bu sizin, e, zevkinize kalmış bir problem. Telefon düşüyordu. <laughs> Ama dediğim gibi yalın kullanacaksınız, yani tek başına kullanacaksınız MacBook'u. Hiç, hiçbir şekilde ayrı aparat takmak istemiyorsanız hoparlörleri yetiyor. Klavye trackpad kısmına gelelim. Zaten MacBook'ların klavyesi iki bin on altıda mı değişmişti? O zamandan beri aynı Butterfly Keyboard'dan Scissor Switch bir klavyeye geçtiler. Yani Magic Keyboard'a geçtiler daha doğrusu. Bu Magic Keyboard aslında Scissor Switch bir klavye. Tıkırtısı da şeyi de hani böyle sesli değil, sessiz de değil. Trackpad'e gelelim.
Apple'ın MacBook'ların öne çıkan özelliği zaten trackpad, yani öne çıkan özelliklerinden biri trackpad aslında. Bu trackpad'in olayı aslında basit. Bunu Lenovo da yapıyor, Lenovo markası. Diğer markalar düzgün yapamıyor. Hatta koymasalar daha iyi diyoruz. Trackpad'lerde normalde hani çoğu markada maksimum iki parmak destekliyor. Hadi üç parmak. MacBook'larda dört parmak destekliyor. Diyeceksiniz yani dört parmak neyimize yarasın falan. Bu bilgisayarların ayarlarının içine trackpad adı altında gömülü ayarlar var. Bu gömülü ayarlarda da trackpad'inizin yapabildiği her şeyi görebiliyorsunuz. Yani aslında hani ön izlemede de yapabiliyorsunuz bu arada. Ha ben bu özelliği açtım, bu iş özellik ne işe yarıyor falan dersiniz. Hani zaten küçük bir ekran içerisinde o özelliğin ne işe yaradığını size gösteriyor. Şimdi bilgisayarın piline geçelim. Pil on sekiz saate kadar dayanıyor diyorlar. Doğru, doğru. Orada bir yanlışlık yok. Ben bilgisayarı aldım. İlk sekiz ay kadar on sekiz saatlik dayanmasını gördüm. Hani ben on beş saat, on dört saat falan ekran süresi alıyordum ama. Tabii ben bu bilgisayarları düz internette gezmek için değil, yani bir tık video editlemekte, kod yazmak için kullandığım için ekran sürem normale göre biraz düşüktü. Tabii şu anda da ekran sürem düştü. Kaça düştü diye soracaksınız. on bir saate düştü. O kadar büyük bir düşüklük olmadı. Neredeyse üç sene oldu bir bilgisayarı alalı. Yani o yüzden şunu söyleyebilirim size, hani bilgisayarın pili şarjda kaldıkça gitmiyor. Hani hani batarya zarar görmüyor. Çünkü ben zaten bunu evde şu arkamdaki kırk üç inçlik monitöre bağlı kullanıyorum. Sürekli bataryada bu arada. Hani sürekli bir şarj ediyorum o cihazı. Bazen hani bir ay boyunca ellemiyorum. Bir ay boyunca prizde kalıyor ve bu hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmıyor. Hani haberiniz olsun o konuda da. O yüzden hani bataryasının yettiğini de söyleyebilirim. Mikrofon, hoparlör, bir de webcam'imiz var. Bence webcam'i hani silikonla bin seksen p yapabilirlerdi. Hani yeniden redesign tarafını beklemeleri kötü olmuş. Webcam'imiz yedi yüz yirmi p'lik bir webcam. Böyle karanlıkta kullanıyorsunuz falan, grenlenme olabiliyor. Ama yine de sizi toplantılarda kurtardığını söyleyebilirim.
Mesela şu anda sesimi M bir Air'ın üstündeki dahili mikrofonlardan alıyorsunuz ve görüntümü de M bir Air'ın dahili yedi yüz yirmi p'lik webcam'inden alıyorsunuz. Webcam düzgün stüdyo ışığında böyle kaydediyor ve sessiz bir odada da mikrofonlarda böyle kaydediyor.
Tabii şunu da söyleyeyim, harici bir webcam bağlayabilirsiniz, sizi kurtarır. Yani dahili webcam iyi, yani yeterli bir webcam olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bilgisayarımızın bu tasarımını ve genel özelliklerini bıraktığımıza göre ben birazcık da içine dalmak istiyorum bilgisayarın. Ne tarafına? RAM, işlemci ve hafıza. Şimdi benim elimdeki konfigürasyon sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafızaya sahip sekiz çekirdekli işlemci üniteli ve yedi çekirdekli grafik üniteli M bir işlemcili MacBook Air. Yani şu anda Apple'a girip alabileceğiniz en ucuz MacBook Air. Bu yüzden şunu söyleyebilirim.
Bunu alıp geçelim mi diyenler olacak. Hayır, almayın, geçmeyin. Hafızanızı beş yüz on iki gigabayta yükseltin. Çünkü iki yüz elli altı gigabayt hiçbir şekilde yetmiyor. Bu arada S S D hızımız yüksek, yani o yüzden bir sıkıntı yaşamazsınız. Fansız bir MacBook olduğu için ısınıyor mu diye soracaksınız. Yok, o kadar ısınmıyor. Hani H D R video renderlıyorsanız ve bilgisayarın işte sidecar olayı, hani iPad'e yan ekran yapma olayı açık, arkada müzik dinliyorsunuz, üstüne Final Cut Pro açık, üstüne renderlarken preview kısmında dört K preview yapıyorsanız ısınıyor tabii hani doğal olarak. Çünkü o dediklerim bu MacBook'ta yapılacak bir şey değil, daha böyle pro model bilgisayarlarda yapılacak bir şey. Ama yine de M bir bunu yapabiliyor. Hani illa Pro almanıza gerek yok bu konuda. M birde de yapabiliyorsunuz bu dediğim olayları. Bu bilgisayarı öğrenciyseniz, muhasebe işiyle uğraşıyorsanız ya da dikey formatta içerik üretiyorsanız ya da yine yatay formatta benim gibi dört K değil de bin seksen p video editliyorsanız ya da hani dört K'yı telefondan çekiyorsanız E, alabilirsiniz, yani bir sıkıntı yaratmıyor o konuda. Bilgisayarımızda bu arada iki tane Thunderbolt üç girişi var ve bir tane de üç buçuk milimetre kulaklık jackı var. Tabii kutu içeriğini de söyleyeyim ben size şimdi, buraya kadar söylememek ayıp olur biraz. E, kutu içerisinden iki metrelik bir tane kalın U S B C kablo, otuz wattlık da bir adaptörümüz çıkıyor. E, tabii stickerlar falan da çıkıyor, onları geçelim. Yani kısacası bir bilgisayarı aldığınızda içinden ne çıkıyorsa bununla da aynı şey çıkıyor. Ya şimdi bilgisayarın işlemci performansına gelelim. Ben işlemci performansı için Geekbench altı ve Cinebench R yirmi üç testleri yaptım. Geekbench altıyı aslında ben aylar önce de yaptım. Hani Geekbench altı ilk çıktığında yaptım. Ama Geekbench altıya sürekli güncelleme getirdikleri için değerler sürekli luk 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 oynuyordu. Bundan dolayı da dün test yaptım hemen. Ve bu sabah da o testleri doğrulayarak, hani güncelleme gelmişti, doğrulayarak sunuyorum şu anda. Geekbench altı testimizde single core skorumuz iki bin üç yüz seksen altı ve multi-core skorumuz sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz. Tabi bunun bir de metal testi var. Metal testindeki skorumuzsa otuz bin yedi yüz otuz sekiz ki bence yani normalde metal skoru yüz küsür binde olan bilgisayarlar da var, iki yüz küsür binde olan bilgisayarlar da var. Ama bu fiyatlandırmaya göre, yani en ucuz bilgisayara göre, tabi ucuz değil bu arada, otuz bin liraya sahip ama yine de markanın en ucuz MacBook'u olmasına rağmen bu performans vermesi iyi diyebilirim. Cinebench R yirmi üç testimizde de single core ve multi core skorlarımız var. Single core skorda bin beş yüz puan alırken multi core skorda da altı bin altı yüz altmış üç puan aldı. E tabi bu bilgisayar dört K video editlemek için değil. Bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ben dört K video editlerim. O hatayı yaptım çünkü. Muhasebe için, onun için, bunun için kullanacaklar. Ya da yazılımda kendi yanında çok iyi bir bilgisayarı vardır.
E, dışarı çıktığında arkadaşlarıyla dışarı çıkıp bir kafeye gidip orada yazılım yapacak insanlar için öneriyorum şu anda. Ben de mesela öyleyim. Ben mesela bu videoları arkamda gördüğünüz Mac Studio'dan editliyorum, renderlıyorum. Ama mesela arkadaşlarım çağırdığında, ha bundan da yazılım yapıyorum orada ama arkadaşlarım çağırdığından M bir Air'ımı alıp çık diye çıkıyorum dışarı ve orada hafiften böyle e, tutorial'lar izleyerek videoları böyle yalayıp yutup yazılım yapıyorum. Yeri gelince de hani yorumlarınıza cevap veriyorum. Yeri gelince mesela videoların yüklemelerini M bir Air'dan yapıyorum. Ya da gidip hani videoların kapak fotoğraflarını M bir Air'dan hazırlayabiliyorum. Hani dediğim gibi öğrenciyseniz bir muhasebe, muhasebe işiyle uğraşıyorsunuz ya da evinizde gerçekten güçlü bir bilgisayar var ve arkadaşlarınızla orada burada oturup yazılım yapmak ya da hani dışarı çıktığınızda böyle internette surf yapabileceğiniz bir bilgisayar istiyorsanız M bir Air'ı tercih edebilirsiniz. Ha öneriyor muyum? Kesinlikle öneriyorum ama hani gidip harici kamerada kaydını aldığınız dört K videoyu M birden renderlayacaksanız M bir size göre değil. Haberiniz olsun o konuda. Ya da gidip yapay zekayı yapacaksanız baz modelinde o baz model size göre değil. Ya da gidip oyun oynayacaksanız zaten MacBook almazsınız. Sizi bir psikoloğa yollamak lazım o konuda da. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.